yirmi ikinci mektup. Ruh ve nefis ilişkisi, bunların yükseliş ve inişi, ceset ve ruha ait olan fena ve bekanın beyanı, davet makamının açıklanması ve müstehlik evliya ile davet makamına dönen evliya arasındaki farkın izahı hakkındadır. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu bu mektubu Müftü Şeyh Muhammed El-Lahuri'nin oğlu Şeyh Abdülmecid'e göndermiştir. Nur ve karanlığı bir araya getiren, cihetten beri olan mekansız varlıklar ile cihet ve mekan sahibi varlıkları bir araya getiren Allah'a hamdolsun. Karanlık nura sevdirilmiş ve nur ona aşık olmuştur. Söz konusu ilişki sebebiyle nurun parlaklık ve berraklığının artması için aralarında tam bir kaynaşma baş göstermiştir. Nitekim parlatılıp eski şeffaflığına kavuşturulmak istenen ayna önce topraklanır. Toprağın koyuluğu ve kesafeti sayesinde aynanın parlaklığı ve şeffaflığı artar. Adı geçen nur, aşık olduğu karanlığın seyrine daldığı ve maddi bünye ile ilişki içerisine girdiği için evvelce şerefyap olduğu kutsi müşahedelerini unuttu. O kadar ki kendinden ve varlıkta kendisine tabi olan şeylerden habersiz hale geldi. Nihayet bu ilişkisi ve beraberliği sebebiyle sol ashabı sınıfına girerek sağ ashabının erdemlerini yitirdi. Eğer bu gafletin esaretine kalmaya devam eder ve özgürlük meydanına çıkamazsa ona yazıklar olsun. Yazıklar olsun ki hedefine varamadı ve kabiliyet cevherini yitirdi de çok derin bir sapıklığa maruz kaldı. Eğer Allah-u Teala rahmeti ona yetişir, yüksek bir himayeye erişir ve başını kaldırıp neler kaybettiğini hatırlarsa tekrar eski haline geri döner. Haccım ve umrem sanadır ey asıl arzum. Halk toprak ve taşlar üzerine haczetse de. Eğer ikinci defa en güzel tarzda yüce gayeyi seyre dalar ve en iyi şekilde Cenab-ı Mukaddes'e yönelmesi nasip olursa, karanlık ona uyar ve onun nur halleri içine girer. Bu dalma hali kendisiyle ilişkisi bulunan karanlığı kökten unutacak dereceye varır. Kendinden ve varlıktaki uzantılarından tamamen habersiz kalarak nurların nurunu müşahede halinde kendisini tüketir ve perdelerin ardından matlubun huzuruna vardığı takdirde hem ceset hem de ruh itibariyle fena haline erişir. Bundan sonra müşahede ettiği yüce zatta beka hali gerçekleşirse işin fena ve beka yönlerini tamamlamış olur. O zaman kendisi için velilik unvanının kullanılması doğru olur. Böyle birinin hali şu iki şıktan birine dahildir. Müşahede edilen yüce zatı seyre dalıp kendini sürekli onda tüketir veya içi Allah'la dışı halkla olmak üzere insanları hakka davet etmek için geri döndürülür. Bu takdirde nur kendine sirayet etmiş ve matluba yönelmiş olan karanlıktan kurtularak sağ ashabından olur. Her ne kadar onun sağ ve sol diye bir yönü olmasa da hayırları kuşatıcı olması hasebiyle sağ ciheti onun halini anlatmaya daha layıktır. Şu da vardır ki Onun her iki ciheti de hayır ve berekette ortaktır. Nitekim Allah-u Teala hakkında onun her iki eli de sağdır şeklinde bir haber nakledilmiştir. Sözü geçen karanlık bu nurdan ayrılarak kulluk makamına iner ve görevlerini yerine getirir. Burada zikredilen mekana bağlı olmayan nurdan ruhu, hatta onun özünü mekana bağlı olan karanlıktan da insanın nefsini kastettik. Zahir ve batından da maksadımız budur. Uzlet evliyasının dünyevi şuura sahip olduğu ve çevresiyle arasında bir kaynaşma bulunduğu bilinen bir husustur. Binaenaleyh bu velilerin sürekli dalgınlık ve Allah'a teveccüh halinden ne kastediyorsunuz ve bu velilerle irşad için geri döndürülen veliler arasında ne fark vardır diye sorulacak olursa bunun cevabı şöyledir. Yukarıda da işaret edildiği gibi kuşatıcı bir dalgınlık ve Allah'a teveccüh hali, ruhun nurlarına karışan nefsin ruhla eş zamanlı olarak Allah'a yönelmesinden ibarettir. Dünya ve diğer işlerle ilgili şuur hali ise nefsin alt şubeleri ve faaliyetleri olan duygular, organlar ve bedeni kuvvetler mertebesinden öteye geçememektedir. Bunların ötesinde bulunan nefsin özü, mücmeli ise ruhun nurları arasından müşahede edilen yüce zatı temaşa içinde kendini eritmiştir. Nefsin alt şubeleri ise herhangi bir duraklama söz konusu olmaksızın önceki şuuruyla meşgul olmaktadır. Halka irşad için geri gönderilen velinin durumu böyle değildir. Onun nefsi mutmain olduktan sonra insanları irşad için ruhun nurları arasından çıkar. Böylelikle dünya ile münasebete geçer ve bu münasebet sebebiyle davete ilgi görür. Nefsin özü teşkil etmesine karşılık duyuların onun alt şubelerini temsil etmesine gelince nefsin kozalak kalıbında olan kalple irtibatı vardır. Bu hakikati camiyeti kalbiye aracılığıyla aynı zamanda onun ruhla olan irtibatı anlamına da gelmektedir. Böylelikle ruhtan gelen nurlar önce topyekün mücmel halde nefse gelmekte. Sonra onun aracılığıyla ayrı ayrı diğer bedeni kuvvetlere ve uzuvlara yayılmaktadır. Bu nurların hulasası bir öz olarak nefiste bulunmaktadır. Bu açıklamayla söz konusu iki sınıf veli arasındaki fark ortaya çıkmış olmalıdır. Burada bilinmesi gereken bir diğer husus birinci sınıftan olan velilerin manevi geçkinliğe kapılanlar olmasıdır. İkinci sınıf ise ayıklık halindedir. Şeref birincisinde, üstünlük ikincisine aittir. Ayrıca birinci makam velayet makamıyla, ikinci makam ise nübüvvet makamıyla münasebet içermektedir. Allah bizleri bir yandan velilerin üstünlükleriyle şereflendirsin, diğer yandan peygamberlere uyma hususunda bizlere sebat versin. Duacınız bu mektubun sahibi yabancı olması hasebiyle Arapçayı tam becerememesine rağmen karşı taraf mektubu Arapça yazdığından cevabı Arapça olarak kaleme almak mecburiyetinde kalmıştır. Sözlerimi Allah'ın selamıyla bitiriyorum.